Şimdi dış gündeme de bakacağız değerli izleyenler. yirmi üç Aralık'ta Fransa'nın başkenti Paris'te silahlı saldırı sonucu öldürülen Emine Kara, Mirperver isimli Mehmet Şirin Aydın'la Abdurrahman Kızıl, Almanya Kürt Dernekleri Konfederasyonu için yarın gerçekleştirilecek cenaze törenine katılım çağrısında bulundu.
yirmi üç Aralık'ta Fransa'nın başkenti Paris'te katledilen Emine Kara, Mirperver isimli Mehmet Şirin Aydın'la Abdurrahman Kızıl için yarın tören düzenlenecek. Tören sonrası Mirperver isimli Mehmet Şirin Aydın'ın cenazesi memleketi Muş'a, Abdurrahman Kızıl'ın ise Kars'a gönderilecek. Almanya Kürt Dernekleri Konfederasyonu cenaze töreni için katılım çağrısı yaptı. Açıklamada on yıl içerisinde yaşanan ikinci silahlı saldırının tesadüf olmadığı belirtildi. Saldırı konusunda Türkiye hükümeti suçlandı. Katliamların Avrupa'daki Kürt kurumlarının kriminalize edilmesinden bağımsız ele alınamayacağının altı çizildi. Konfederasyon, Fransa yargısı bu konuda başta Fransa toplumunun olmak üzere toplum vicdanını yaralayan tavırlardan uzak durmalıdır ifadelerine yer verildi.